Sosyal medyanın gündeminde Ethem Sancak'ın yeğeni Murat Sancak'ın ofisinde koronavirüs testi yapıldığı görüntüleri gündeme oturdu. Konuyla alakalı olarak Sağlık Bakanı kabul edilebilir değil, yapılması gereken yapılacak şeklinde ifade kullandı. Şimdi görüntüler.
Bu böyle konuluyor bu arada.
Nasıl abi?
Buraya içine konuluyor.
Ha.
Şöyle böyle.
Kapak açılıyor.
Tut elini. Parmak. Ver, tut, tut.
Tamam, çevir. Parmağını çıkar.
Sen şey hazırladın mı abi?
Hazırladım abi. Kit nerede?
Aynı kite devam mı? Ha, bu yeni kit.
Tamam. Yeter.
Kit burada.
İki defa mı çektikten sonra basma ha.
Kit nerede?
Burada. Bunu, bunu koyuyor muyuz şunu? Hazır.
Şuraya solüsyon damlat.
Bir damla. Tamam.
Tamam. Bunu at Seko.
Seko bir de peçete versene abicim şuna ben.
Mendil koyalım. Şu Murat abi. Dur onu çıkar. O arada beklesin bu on dakika beklesin.
İlerlemiyor ha.
Sonucu ekranda söylersin değil mi? Sayın Müdürüm.
Gel sana da yapacağız gel.
Çok profesör gibiymiş.
Yapacağız tabii. Öyle kurtulamazsın öyle.
Yok, yapamam.
Senin için değil, kendimiz için yapacağız.
Doğru, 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 doğru söylüyorsun. Yani senin için değil, kendimiz için.
Konunun sosyal medya üzerinde yayılmasından sonra Murat Sancak açıklama yaptı ve açıklamasında ücretiyle mukabil alındığına dair faturayı da yayınladı. Şimdi faturayı, açıklamalarını izliyorsunuz. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.